Selamun aleyküm artık arkadaşlar. Sardunyalarımı dışarı çıkardım. Yavaş yavaş güneşi görünce içerideki e, açık rengini bırakıp ve koyu rengini almışlar. Ve yağmur suyunla e, suladım onları arkadaşlar. Dışarı çıktığı zaman yağmur suyunun çiçeklere çok faydası var. Şimdi şu uzayıp gitmişti zaten. Bakın kökünden yağmur suyunu verdiğimde kökünden yeni yavru vermeye başladı. Aynısı da bu arkadaşlar. Bakın diğeri de çok böyle büyümüş. E, taşmış adeta saksısından arkadaşlar. Onu biraz e, alıp e, şey edeceğim. Dallarından ekeceğim. Körpelerinden, yavru dallarından. Yavru dalları çok arkadaşlar. Kür sonucu onlar meydana geldi. Kür yapmıştım. En son gül videom var sizde ve çiçeklerim şöyle güzel bir rengini almış. Yavaş yavaş bu bozuldu arkadaşlar. Onu e, soğuk çarptı. Ve bu aynı sardunyalarım böyle arkadaşlar. Güneşin rengine alışınca çok güzel oldular. Bakın kedi de arkamda dolaştı. Ay ne yapıyorsun? Kucağıma atladı arkadaşlar. Evet, sardunyalarımın çok güzel.